Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker ve Hürmak'tayız. Hürmak'tan Koray mıydı?
Caner.
Caner Bey'le beraberiz, kusura bakmayın. Ee, öncelikle HÜRMAK bir sistemimizi açtık komple. Nasıl başlayacağız, nasıl veri gireceğiz, onları Caner Bey'den rica etsek gösterebilir mi? Bu düğmeler ne işe yarıyor?
Merhabalar arkadaşlar, ben Caner. Ee, iki buçuk yıldır Hürmak'ta mekatronik mühendisi olarak çalışıyorum. Şimdi bugün sizlere L S ekranımızı anlatacağız. Ee, ekran bu şekilde açılıyor. İstersek buradan dil seçimi yapabiliyoruz. Veya istemezsek Türkçe olarak başlamak istersek aynen basıp ana ekrana bu şekilde ulaşabiliyoruz.
Direkt basabildik, bastırırsak.
Şimdi yok, son dil direkt Türkçe getiriyor.
Son dildeki ekranı mı getiriyor bu? Ha, Türkçe getirir. Eğer oraya tekrar dönmek istiyorsak
Oraya basıyoruz. Buradan tekrar dil seçimi yapıyoruz.
anladım. Ee, sistemde bir de şifre girmemiz gerekiyor veri girişi için sanırım.
Aynen. Şifre girmek için F dokuzda şifre butonumuz var. Buraya basıyoruz. Şifremiz, e, kullanıcılarımız için dört tane bir, dört tane bire yazıp okeyliyoruz. Buradan data girişlerimiz sizde kapalı olarak gelebilir. Bunu açmamız lazım eğer bir, e, değer girmek istiyorsak, data girmek istiyorsak. Bunu açıyoruz. Sonra ana menüye tekrar dönersek data girişlerimiz kullanabilir artık.
Şu an motorumuz çalışıyor.
Motorumuz on pozisyonda, yani aynen.
Motoru e, motor aç kapa şurada. Motor kapalı şu an, çarpı olarak görüyor.
Şu an kapalı çarpı. Burada, e, motor sıcaklığımızı görebiliyoruz. Şu an çalışmadığı için on üç derece. Burada yağ sıcaklığımızı görebiliyoruz. sekiz derece.
Diğer ekranları da birazdan devam edeceğiz. Bu en baş kaydımız. Evet, merhabalar, ben Mustafa Kemal, Caner Bey ile beraberiz. Şu an normalde sistemimizde olan enerji, tabii bu kadar ses varken hani çok zor yapıyoruz bu işi. Enjeksiyon kısmının altında olan enerji bölümümüze.
F.
Bu enerji bölümümüz ne işe yarıyor Caner Bey?
F. Burada anlık olarak tüketilen kilovatı görebiliyoruz bir kere. Şu an mesela burası sürekli değişiyor gördüğünüz üzere. sıfır nokta iki kilowatt gibisinden şu an boşta makine enerji tüketiyor.
iki yüz watt.
Aynen iki yüz watt.
Boştayken iki yüz watt yakıyor.
Burada toplam bu zamana kadar gelmiş toplam tüketilen aktif enerjiyi görebiliyoruz. Bu da zamanla artıyor.
Sıfırla dersek sıfırlar.
Sıfırla dersek sıfırlıyor. Bu da burada da son çevrimde bir çevrim başına en son tüketilen enerjiyi kilowatt saat cinsinden görebiliyoruz.
Tabi burada motor falan inaktif durumda, sadece ekranı gösterebilmek için size bunu sunuyoruz. Başka bir şeyimiz var mı? Ee, burada herhangi bir, yani şu, bunun için şifre girmeye gerek yok sıfırla için.
Bu enerji sayfası bu kadar. Yok. Sıfırla için şifre girmeye gerek yok. Burada zaten baz olan şurasıdır. Son tüketimde, yani bir tüketimde ne kadar enerji tüketiyorsanız.
Peki e, şeyde e, şunu görebiliyor muyduk? Mal almadaydı sanırım. Gram hesaplama. Yok e, şey pardon, baskı sayısında.
Ekranlar, baskı sayısı.
Neyi arıyoruz?
Şey, e, baskı sayısında ekre şeyimiz vardı ya, raporumuz. Alarm değil de. Ha şu. Burada enerji tüketimini de görebiliyoruz sanırım. Enerji miydi şu?
Yok, burada yok.
Buraya atmıyor mu? Vay gıcıklar vay. Ay, onu ekleyin ya. Bu enerji sayfamızda bu kadar şimdilik. İyi günlerde kalın.